Amcacığım kaç yaşındasın?
74 yaşındayım.
74 yaşındasın.
Evet.
Çalışmaya çalışıyorsun hala.
İşte bu işi yapıyorum. Önceden seyyarcılık yapıyordum, bırakmadılar. Çok arabamı aldılar. Yani verdiğim arabanın haddi hesabı yok. Mecburum bu işe. Kimse, ben kebapçıyım. Açıyorum. Bizi kimse işe almıyor. Doğru dürüst sigorta göstermediler. Sigortayı aradığın zaman bizi işten çıkarıyorlar. Atıyorlar işten. İşte bunun için mecbur oldum, bu işi yapıyorum.
Ne yapıyorsun şimdi?
Kutu topluyorum, demir, teneke, öyle bir şeyler topluyorum, ekmeğimi buluyorum. 40-50 lira kimseye muhtaç olmamak için bu işi yapmak zorundayım.
Emekli maaşın var mı?
Yaşlılık maaşı alıyorum. O da kirayı veriyorum.
Ne kadar alıyorsun maaş?
830 lira, 828 lira verdiler bu ay. Bu da zam yaptılar diye. Ha. Onu yaptım, onu da kirayı veriyorum.
Kiran ne kadar?
600 lira. Bir oda. Tek bir oda 600 lira kira veriyor. Zaten havalar soğudu. İşte yok, bu iş artık öldü. Yazın biraz ekmek çıkıyordu ama şimdi zor. Devletin yardım olmasını isterim ben. Başka bir şey istemiyorum ben. Yani bir konfor yaşantı istemiyoruz. Sadece bir yaşantımızı, ekmek karnımızı doyuracak bir şey istiyoruz. Başka bir şey değil. 3 ay.
Başvurdun mu yardım için?
Efendim?
Başvurdun mu herhangi bir yere yardım için?
Vardım, gittim. 3 ayda bir hakkım var dedi. 3 ayda 200 lira veriyorlar. Geçen hafta bir arkadaş acıdı bana, BİM kartı verdi bana. 100 lira. Gittim markete 4 parça aldım. 135 lira para çıkarttılar. Her şey pahalı. Nereye elini atsan ateş parası. Onun için çalışmak zorundayız. 74 tane çalışacak. Ameliyat oldum. Parmağım kesildi. Affedersin, onun için sancı içinde çalış. Sağ ol. Bize ilgilendiği için teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun sizden.